Merhaba, selamlar sevgili YouTube. Sizlerle beraber Stranded Deep serimize kaldığımız bölümüyle devam ediyoruz. En son yeni bir adaya gelmiştik. Buradaki zehirli ve tehlikeli hayvanları öldürdük. Şu anda güvenli bir şekilde tüm lootumuzu yapabiliriz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Üstümüz dolu mu? Dolu. Şunları şöyle bırakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu pipiyi de bırakalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi şuradan böyle hafifçe başlayabiliriz. Uzun direkli olan da. Oo, vatoz. Nefes alalım. Tekrardan dal. Bakayım bunda ne var? Alsın al. Burada başka bir şeyimiz var mı? Şu aşağıda kırık sandıklar var. Yok. Tamam. Nefes alalım. Tamam. Dal. Dürbün. Dürbünümüz yoktu herhalde. İyi oldu. Etrafa bakınırız dürbünle. En azından yol bulmamıza yardımcı olur. Ya koca gemide de böyle loot olmazsa ben üzülürüm ama ya. Çık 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 çık, boğuluyoruz. Nefessiz kaldım. Aha köpek balığı. Buraya da baktık. Burada da yılan balığı. Var ya büyük balıklar. Aa, çekiç kafa. Benim nasıl gideceğim? Böyle gideceğim. Kurtulmamız lazım. Burada da deniz yıldızı zehirli. Etrafımız çok tehlikeli. Bastığımız yere dikkat etmemiz lazım yoksa sıkıntıya düşeriz.
Şu dürbünü de koyalım hazır elimizdeymişken. Şuraya bakalım. Bu boş. Bunda el feneri var. Bunda sandık var. Nefesimizi alalım. Şurada bir sandık daha var. Al abi. Bakayım. Lastikler aslında tekne yaparken lazım oluyor ama ben direkt tahtadan yapmayı tercih ediyorum. Bu aşağısı kapalı. Hiç girmeyelim. Bazen sıkışıyor, oyun bug'a giriyor. Hiç gerek yok. Ama bak küçücük tekneden iki tane sandık çıktı. Bir sürü şey çıktı. Koca tekneden direğe bak. Onun direği bu gemi kadar. Hiçbir şey çıkmadı. Bu nasıl iş ya? Aa, şurada bir tane daha ufak teknemiz var. Bunda da bir sandık çıkar diye düşünüyorum. Çıkmadı. Çok düşünmemeliymişim demek ki. O adada da bir şey yok. Bunlar da kuru odunlar. Etrafta başka gemi var mı? Ondan önce, ondan ziyade. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Şu minik adanın etrafında da bir şey yok gibi. Ama bu böyle nefes aldıkça ben nefessiz kalıyorum ya. Nasıl yapıyor bunu? Adanın etrafında dolaştığımıza göre şimdi yavaş yavaş buradaki lootları toplayabiliriz. Başka tekne kalıntısı yok gibi.
Evet. Şimdi şu sandıkları güzelce yerleştirelim. Ben bu oyunda düzen olayını çok seviyorum. Şimdi hepsini çıkartacağım. En son bütün hepsini yerleştirmek için bölüm bölüm ayıracağım. Hangi sandığa ne koymamız gerekiyor? Veya odunlar bir tarafa, demirler bir tarafa, el fenerleri bir tarafa, lambalar, işaret fişekleri çok bir işe yaramıyor. Onu şimdi atacağım zaten de. Lambalar, çekiçler. Oo, çok güzel. 3 tane çekicimiz oldu. Bu metal çekiç bize craft yapmada bayağı bir yardımcı oluyor. Bunları atalım böyle. En azından sıkmış olalım. Şunlar motor yapacağımız malzemeler. Şu el feneri de çok bir işe yaramıyor. Şu otomatik lambalar daha avantajlı ve kullanışlı bu açıdan. Şimdi toplayalım taşlardan başlamaya. Taş, ip, tahta, metal. Saatimiz kaç? 17:20. Ve açlık durumumuzda birazcık acıkmış gibiyiz. Hava kararmadan şu işleri halledelim ya da kararırsa da hızlıca halledip çıkalım. Çünkü 2 tane lambamız da var artık. Odunları en son toplayacağım. Önce şu etraftaki toplayabileceklerimi toplayacağım. Öncelikle şu sahil kısmından, kıyı şeridinden toplayacağım ne toplayabiliyorsam. Ardından da adanın iç bölgelerine doğru geçiş yapacağım. Bu tahtalarda 3 tane kütükle yapılabiliyor. Bayağı uğraş verici bir şey. Biz 3 kütükle 12 tane şu elimdeki stick odundan yapabiliyoruz. Çubuk odundan. Odunları şöyle geniş bir alana koyalım. Şu tahtaları da onların yanına atarız. Şu taşları da yavaş yavaş sandıklara yerleştirebilirim. Çünkü dörtlü gruplar toplanabiliyor.
Yine ortalarda buldukça da alırım zaten. Bu taş kutusu olsun mesela. Bunu şöyle koyalım. Hatta şöyle koyalım, karışmasın. Şu lambaların biri şu ortada dursun. Biri benim elimde kalsın. Önümü görmeme yardımcı olsun. Bu lamba işte akşam olunca kendi otomatik yanıyor. Baya güzel, baya hoşuma gidiyor. Hatta otomatik yanıyor. Böyle bırakıyorsun. Bulunduğun yeri aydınlatıyor falan. Şimdi ipleri ve ağaçları, odunları, kütükleri toplayacağız. Bunlar bize küçük stick odunlardan veriyor. Diğer ağaçları kestiğimizde de kütük halinde saklayacağız. Çünkü bir de kesmeyle uğraşmayalım. Öyle bir vakit kaybımız olmasın. Bunları şöyle atalım. Stickler. Tabii bu palmiye yaprakları da biliyorsunuz ki bizim için bayağı önemli. Su kaynağımız olacak onlar bizim. Öyle şu bölümden yavaş yavaş içeri doğru girelim. Hem de etrafı toplayalım. Kestikçe bir adım ileriye götürelim. Yukka, ip. Gerçi artık ezberlediniz hangisinin ne olduğunu biliyorum, öğrendiniz. Ya bazıları böyle benim bu kadar düzenci olmamdan şikayetçi ama böyle olmayınca bence çok karışık olur ve şu anda belki olay uzatıyormuşum gibi görünüyor ama bence bu düzen bütün olayları daha kısa bir hale getiriyor. Yoksa diğer türlü ortalık çok karışıyor. Hangi parça nerede, nereden neyi bulmam gerekiyor? Bunların hepsi bende karışıyor. Yani ben o şekilde beceremiyorum. Daha sıkıcı bir hal alıyor benim için.
O yüzden canavar gibi halledeceğiz hemen. Hop. Küçük domuzcuğa da bir şey yapmayacağım ya. Çünkü etler de bozuluyor belli bir süreden sonra. Adada da zaten 5-6 parça etimiz var. Şu anda karnımız da tok bayağı ama bir Hindistan cevizi içebiliriz 2 tane. Heh, tamam. Bu da suyumuzu birazcık orta seviyeye çıkartır. 2'den fazla içersek Hindistan cevizi cırcır ediyor insanı. Daha fazla su kaybına sebep oluyor. O da bizim için hiç iyi bir şey değil. Böyle az suyla kalayım ama cırcır olmayalım. Oo, çok güzel ya. Bir pipi daha bulduk. O zaman ben adaya gittiğim zaman bu tarım alanında pipi ekmiştim. O pipiyi kaldırayım. Çünkü elimde cidden bayağı pipi oldu ve her adada bayağı buluyoruz. En az 2 tane buluyoruz. Bunu geliştirmişler muhtemelen oyunda. Çünkü pipi bulunması en zor şeydi. En gerekli ve en zor şey. Bakayım 15 tane oldu. Bu 16. Şu 17. Bu 18. Ne 18 ya? Ben başka şeyi karıştırdım. Al, bütün hepsi karıştı şimdi. 18 şimdi oldu, evet. Benim ışığım nerede? Bak yine kör oldum. Ortada ışıksız geziyorum. Bunu da 24 yapalım. Bu bize yeterli olur. Çünkü adadaki en son bu palmiye yapraklarını ip yapacağımız ekipmanları da toplamıştık. Bayağı ipimiz birikti. 20. 4 tane daha böyle ağaç keserken bulursak Gayet güzel olur. 23, son bir. Şu da 24. Tamam. Artık istediğimiz gibi sınırsızca odun kesebiliriz. Hatta şimdi şunları ben bir parçalamaya başlayayım. Sandıklarımıza da yerleştirme işine başlayalım. Bunu da alalım. Bunları buraya ayıralım. Odunları oraya ayıralım. Bu tek küçük odun. Küçük ağaç. Daha doğrusu küçük odun dediğime bakma. Aa, şu iki. Bunu kesmemişiz. Bakayım. Bu üçlü. Güzel. Şu andaki en tedirgin olacağım şey baltamın kırılması olur. Aklıma gelen hep başıma gelirdi. Umarım bu sefer olmaz. Dur bakayım, şu üstümdekileri de yerleştirelim şuraya. Şunda taş vardı. Buna birazcık odun yerleştirebiliriz. Bu da doldu. Daha doğrusu bu doldu. Bu da doldu demeyelim de. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pipi'yi de koyalım.
Pipiyi şuraya koymuştuk. Şu pipiyi de buraya koyalım. Bu sandığımız da dolmuş olsun. Bu sandığı da güzelce doldurduk. Buraya ne koyabiliriz? Kumaş, metal. Artık gidiş moduna yavaş yavaş giriyorum. Tahta, kumaş, metal, tahta. Çekişlerimizi de koyalım. Kumaş, metal, tahta. Başka şu ortada motor parçası vardı bir. Hah. Şunu koyabiliriz. Bu da doldu. Hatta bunları götürelim. Teknemize yerleştirelim güzelce. Şurada boş yer vardı. Tamam. Şimdi şu boşları getirelim. Boşları buraya koyup bunları doldurmaya başlayabiliriz. Ama bak bu sandıkların büyütülmesi bayağı rahatlık olmuş. Çünkü acayip zorluyordu bu bizi. 3 tane slotu vardı. Şimdi 5'e çıkarttılar. 5 bayağı iyi bir rakam yani. Bu da bize 3 sandıkta 2 sandık daha avantaj sağlıyor öbürüne göre. Şimdi buradaki bütün hepsini ben normalde getirdiğim tüm sandıklara zar zor sığdırıyordum. Şimdi acayip boşluk kalıyor. Acayip rahatlattı bu oyunu. Güzel yani. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1. Şu doldurulacak. Gel bakalım şu kalanları da keselim. Palmiyemizi alalım. Odunumuzu alalım. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Oo, Panda Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Biz de adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Seversiniz siz. İyi vallahi ya, ne olsun. Geldim eve sonunda. Hadi bakayım. Ya belli belli özlediğiniz pijama partilerinden. Fark ettim onu. Hı hı. Muhakkak özlemişsinizdir yani, onun farkındayım. Onu daha sonra bilahare konuşacağız. Zaten gitmişin, yeniden barışmışın. Öyle ağzımıza bir parmak balı çaldın. Uzay ne yapsın şimdi garibim? Vallahi herkes öyle diyor, bilmiyorum. Yo sonra ben laf taşıyor oluyorum. Yok efendim ara bozucu oluyorum. Ondan dolayı söylemeyeceğim bu sefer hiçbir şey. Sonra hep kötü ben oluyorum. Neyse, canın sağ olsun senin, ne diyeyim. Çok metaya da girmek istemedim. Ondan dolayı ne oldu ne etti hiç.
Oh, it's disgusting.
Aynen ya, sen linçlemeye geliyordun. Hep linçlemeye gelip kalbin kırılsın yani bize Ahmet. Tercihlerini de iyi yap. Seni üzen değil de seni el üstünde tutanları seç. Benden söylemesi yani. Yani bazı arkadaşlar var böyle ev falan yapmış. Ev map'i.
Oh, it's disgusting.
Ayarlamışlar. Senin üstüne niye geleyim ben? Ben öyle bir şey yapar mıyım sana? Ayıp diyorsun. Yo cidden söylediler yani, evimiz falan hazır dediler. Sırada yarın bir düğün var. Düğünden sonrayı bekliyoruz. Ondan sonra bizim de evimiz olacak, bir şeyler olacak diye söyleyen arkadaşlar var yani, sen bilirsin. Benden duymuş olma ama.
Vallahi bilemiyorum. Sen sürpriz seviyormuşsun, ondan dolayı senin haberin olmayacakmış. Ay, kendimden çok korkuyorum bazen, biliyor musun? Ne duydun? Hayırdır inşallah. Benimle alakalıysa muhakkak bir açıklamam vardır, bilirsin. Kimi öldürecekmişiz? Bak sen şu işe. Biz kim, birini öldürmek kim? Bizim öldürmeyle falan ne işimiz olur? Ne var canım, kötü mü yapıyoruz işte, hareket geliyor ortalığa. Aksiyon oluyor size de. O gün cidden bayağı sıkılmıştım. Hem böyle boş boş dans etme işine başlamıştık. Dedim ki hadi Seco gel benimle. Vakit tamam. İnsanların RP yapmaya ihtiyacı var. Tabii karakoldaki polis arkadaşlarımız birazcık daha polis olduklarının farkına varsaydı hepsi daha güzel olacaktı ama. Ya sen küçücük çocuğun lafına mı bakıyorsun ya? Ben yapar mıyım öyle ya? Evet sevgili YouTube, bu adayı da komple sömürdüğümüze göre şu anda kendi adamıza doğru yola çıkabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi seyirler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.